Hani gündemi toparlarken, gündemle ilgili notlarımızı paylaşırken ambulansa haciz gelir mi? Bu da oldu dedirten bir haberi izleyeceksiniz. Hem de ambulansın içinde hasta varken ambulansa haciz geldi.
İçinden hastayı çıkarıp 112'ye çağırıp onun içine sevk edip aracı alıyorlar. Yapılan şey hukuksuz.
Kanser hastasını taşıyan belediyeye ait ambulans, belediyenin önceki dönem kalan borçları yüzünden haczedildi. Hasta ambulanstan indirildi, ambulans çekiciye yüklendi.
Esenyurt Belediyesi'nin biz görevi devraldıktan sonra birikmiş borçlarından dolayı zaman zaman bu olayları yaşıyoruz. Hatta belediyedeki koltuğumuza dahi haciz koymaya çalışmışlardı da ben ondan sonra haciz edemesinler diye kendi paramla koltuk satın aldım. Makam aracımı bu yüzden kullanamıyorum.
İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt 2019'da oturdu başkanlık koltuğuna. AK Partili yönetimden kalan borçlar vardı. Sık sık haciz işlemleriyle karşı karşıya kalıyor. Bu kez belediyenin ambulansı haczedildi. Üstelik içinde hasta varken.
Normalde ambulans kamu hizmetine ait bir araç olduğu için haczedilememesi lazım ama maalesef polisi arkadaşların bildirmesine rağmen haczettiler bunu. Bir de içinde hasta varken yapılıyor. Bu ilginç olan bu. Bir kanser tedavisi gören bir hasta
Polisler ambulansı durdurdu. Borç nedeniyle aracın hacizli olduğunu, trafikten men edilmesi gerektiğini söyledi. Hasta indirildi. 112'ye ait bir ambulansa aktarıldı. Esenyurt Belediyesi haciz işlemini kaldırmak için başvuruda bulundu.
müracaatlarımızı yapıyoruz. Aracımızı geri almaya çalışacağız.